Destansı verdi be. Hadi. Evet beyler, hepiniz hoş geldiniz videoma. Ee, uzun zamandır yoktum. Geri döndüm abi. Bugün de Zula ile birlikte karşınızdayım. Zula videosuyla. Ee, umarım iyi izlenir. Pek zannetmiyorum ama. Hadi başlayalım isterseniz. Özel teklif alacağım. Ee, hesabım pek iyi değil gördüğünüz gibi. O yüzden geliştirmek amaçlı alacağım şimdi özel teklifi. Beyler, şunu alayım ilk önce. Efsane ve öz. Çok iyi. Mükemmel bir efsane teklif. Beyler ben ödeyip geliyorum. Hadi bakalım. Evet beyler, ilk ödülüm, ilk teklifimizi aldık yani beş S P kasası, beş X P kasası ve de beş tane silah kasası iki. Bunların hepsi bir lira yirmi yedi kuruş vergilerle birlikte. Biz bir lira diyelim. Ee, bunu açacağız. Bir günlük famas, bir günlük bizon. Şöyle bir server değiştirelim. X P kasası alalım aga. beş bin X P gayet iyi. iki bin X P kötü geliyor. Vakit de geç olduğundan kimse yok serverlarda. S P kasası açalım. bin beş yüz zula parası, yedi yüz elli zula parası. Şu an çok, çer çöp çıkıyor. üç bin X P çıktı beyler. Silah kasası ikiyi tekrar açacağım. Bir günlük Zigana, bir günlük P doksan ve son silah kasamız bir günlük U T S on beş. X P kasasını da açalım. üç bin X P ve üç bin X P bir daha. S P kasasını açıyoruz. Hadi bir iki milyon X P. Gelebiliyor mu? elli bin Z P geliyormuş en fazla. elli bin Z P, on bin Z P gayet iyi. Ve bin iki yüz elli Z P. Şu an yirmi M dört A bir destesi alacağım şimdi beyler. İndirimde. Deste açıyoruz. Nadir çıktı. Red Limited desen gayet iyi. Susturucu çok iyi. Bir tane daha açıyoruz beyler. Hadi bir efsane destansı gelsin. Ve bam, nadir çıktı bir tane. Kuru kafa anahtarlık. Süper materyalleri açalım. beş titanyumlu elli materyal. Evet. yirmi beş titanyumlu iki yüz materyal. beş yüz materyal gayet iyi. Sınırsız nişancı kasamızı. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. üç günlük ustura. Haydi ya. Bir sınırsız çok isterim. üç günlük ustura ve şuradan beş yüz günlük. üç günlük ustura ne ya? Ustura dol her yer. Biraz nişancı ön eklenti garantili platin deste. Hmm.
Şunları açalım. Şunu da. Şunu da. M dört altıya basılır mı abi? M dört altıya basılmıyor. Chrome yüzünden. Chrome bizi batırdı. Market altı bin sekiz yüz elli ee, zula altınımız kaldı. Alıyorum abi. T-Rex desen falan var. Bütün parayı buna yatırıyorum. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Aldım beyler. yedi yüz yirmi beş zula altınımız kaldı. Son açılımımız olacak. Yok. Daha yüz doksan bir bin zula parası da var. Onu da harcarız. Süper platin deste. Bora on iki destesi. Platin tabanca destesi. Efsane desen garantili deste. Mükemmel. T-Rex desen garantili deste. P N F L destesi. M altı Nevrik destesi. Hı. Hı hı. Samuray desen garantili deste. T-Rex desen garantili deste. İyi çıktı. Süper platin açıyoruz. Süper platin dediğiniz bu muydu ya? Yazıklar olsun. Bora on iki açıyoruz. Abi şuradan bir efsane çıksın. Gözünü seveyim ya. Bir tane efsane çıkartayım. Platin tabanca destesi. Abi çıkmıyor bana bir şey. Bloğa iyi bir şey çıktı bari. Fenefal'ı açıyoruz. Efsane çıkıyor. Fenefal'a efsane çıkıyor. Korsan anahtarlık. Şunu açalım ilk önce. Bundan da bir efso bekliyorum. <clears throat> Efso gelmedi yine. Nadir geldi iki tane ve son. İki tane efsane verdi. Bora on iki, Mekatronik desem ve A W P Turbo desen. Keşke şunu açabilseydim. Aga be. Şunu kapa. Gayet iyi beyler bence. T-Rex desen garantili. Bir tane efsane verdi. T-Rex desen herhalde. Deagle'a T-Rex desen mükemmel. P doksana Samuray desen keşke efsane olaydı. T-Rex desen haydi. Fenefal'a T-Rex desen gayet iyi. Algı bir yükseltelim abi. Bam. Bir de yükselmiyormuş. Yükseldi tamam. Evet beyler, son olarak on sekiz tane M dört A bir destesi. Bir efsane gelir herhalde.
Efsane geldi de abi sonunda gelir mi ya? Destansı abi sona niye veriyorsun ya? Sona vermeseydi iyiydi de. Bu serverdan çıkalım abi. Evet hadi. Yok abi. Destansı verdi be. Hadi. Kuantum. Kuantum abi mükemmel oldu. Mükemmel abi. Efsane beklerken destansının gelmesi çok iyi. Abi hepsini yaygın verdi. İki nadir. yedi tane kalmış. Yok abi yok, vermiyor. Aha bekletti abi. Ver. Efsaneyi sonunda veriyor ya. Çıldırtıyorsun beni. Hadi. Geldi. Gelmedi. Hadi son iki tane kaldı. Bir efsaneyle kapatmayalım. Bir destansıyla pardon. Bir iki efsane aynı anda. Vendetta ve Raptor, Raptor anahtarlık. Çok iyi. Şu üst eklenti çıksaydı iyi olurdu da. Çıkmadı. M dörde artı altıya basamadık. Neyse beyler, bugünlük videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.